Aşağıda birinci durumda fanus içerisinde şişirilmiş bir balon ve ikinci durumda fanus içerisine hava verilerek balonun hacmindeki değişim ikinci durumda gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Balonun fanusa konulduğu birinci durumda balonun basıncı ile fanus içindeki hava basıncı eşittir. Esnek balonlarda balonun içerisindeki basınç daima dışarıdaki basınca eşit olmak zorundadır. Bu nedenle birinci durumda balonun basıncı ile, yani balonun içerisindeki gazın basıncı ile fanus içerisindeki hava basıncı birbirine eşit olacaktır. Doğru. 2. İkinci durumda fanus içindeki havanın basıncı artmıştır. Fanus içerisine pompa ile hava verildiği için fanusun içerisindeki hava molekülleri artacağından dolayı basıncı da artacaktır diyebiliriz. Doğrudur. 3. İkinci durumda balonun hacminin azalması açık hava basıncı sayesinde gerçekleşmiştir. İkinci durumda baktığımızda içeriye hava verildiğinde içerideki havanın P hava ile gösterebiliriz, basıncı artacaktır. Böylece balonda, esnek balonda balonun içerisindeki basınçla dış basınç eşit olacağı için balonun içerisindeki gazın basıncı da artacak ve balonun hacmi küçülecektir. Fakat bu pompa yardımıyla içeriye verilen havadan dolayıdır. Açık hava basıncı sayesinde değildir. O nedenle doğru seçeneğimiz B şıkkı olacaktır.